Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları peşin atıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Ben yazınca mı neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni.
Sikerim beni.
Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı.
Moruk.